2023 yılının ilk 6 ayını geride bırakırken ve Mayıs ayının enflasyon oranlarının açıklanmasıyla birlikte asgari ücrete yapılacak ara zamda tahminler artıyor.
500 dolar olacağını açıkladı da belirledikten sonra doların fiyatı belli olacak galiba. Artık asgari ücreti kaça belirlerlerse dolar da o kurda sabit kalır diye düşünüyorum. Enflasyon oranını atmalı.
Memur ve kamu işçisine yapılacak zamların ardından asgari ücret içinde zam beklentisi yüksek.
Yani enflasyon kaçtı çıktı diyelim yıllık? %60, %75 artmalı en az.
28 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından gözler asgari ücrete yapılacak ara zammına çevrildi. Vatandaşın beklentisi ortalama %50 seviyelerinde. Komisyondan çıkacak rakam merakla bekleniyor.
Asgari ücret en az 12 bin lira olması lazım en az.
12-13 arası olabilir yani %50 falan.
Yine geçinemezsin 12 bin lirayla ama bence asgari ücret 12 bin lira olması gerekir.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, asgari ücret çalışmalarıyla ilgili olarak çalışanları enflasyona ezdirmemek temel ilkemizdir. Hep bu politikayı izledik, aynı doğrultuda devam edeceğiz açıklamasını yapmıştı. İlk kritik toplantı 13 Haziran'da gerçekleşmişti.
Asgari ücrete en az %50 gelmeli. Çünkü fiyatlar ortada.
%50 şu ana kadar yapılan o.
15 bin lira olmalı.